Canlıların ortak özellikleri. Hücresel yapı. Tüm canlılarda temel yapı ve görev birimi hücredir. Yani hücresel yapı canlılığın vazgeçilmez bir kuralıdır. Hücreler işlevler olarak ökaryot ve prokaryot olarak ikiye ayrılır. Zarlı organelleri ve çekirdeği bulunan organellere ökaryot hücreler denir. Zarlı organel ve çekirdek bulundurmayan hücrelere de prokaryot denir. Prokaryot hücreler, bakteriler ve algler örnek verilebilir. Ökaryot hücreler, mantar, bitki ve hayvanlar grubuna örnek verilebilir. Organizasyon canlıların ortak özelliklerinden biridir. Tek hücrelerde organeller arasında, çok hücreli canlılarda ise hücreler arasında bir düzen mevcuttur. Örneğin tek hücreli bir canlı olan öglenada hareketi kamçı, besin sentezini kloroplast, çoğalmayı ise çekirdek sağlar. Bu şekilde canlı yaşamına devam eder. Eğer hücrede organizasyon bu denli mükemmel olmasaydı canlı yaşamı sürdürülemeyecekti. Küçükten büyüğe doğru sıralandığında da atom, molekül, organel, hücre, doku, organ, sistem, organizma. Büyükten küçüğe organizma, sistem, organ, doku, hücre, organel, molekül, atom. Beslenme. Canlılarda enerjiyi kazanmak, büyüyüp gelişmek ve yıpranan kısımların onarılması için bes- besinler beslenme şekline göre canlılar iki gruba ayrılır. Ototrof ve heterotrof. Ototrof, canlı organizmanın ihtiyaç duydukları organik besinleri kendilerinin üretmesidir. Bitkiler bu gruba örnek verilebilir. Heterotrof, canlı organizmaların ihtiyaç duydukları organik besinleri dışarıdan hazır olarak almalarıdır. Bu organizmalar besinleri üreticilerden ya da diğer tüketicilerden karşılarlar. Hücresel solunum. Canlılar canlılıklarını devam ettirebilmek için gerekli olan enerjiyi besinlerdeki kimyasal bağ enerjisinden karşılarlar. Bunun için organik besinleri monomerlerine parçalarlar. Solunum iki farklı şekilde yapılır. Oksijensiz ve oksijenli olmak üzere ikiye ayrılır. Oksijensiz anaerobic solunum, organik besinlerin oksijen kullanılmadan parçalanarak elde enerji elde edilmesidir. Enerji verimi düşüktür. Bira mayası ve bazı bakterilerin enerjilerini bu yolla karşılar.
Oksijenli solunum. Organik besinlerin oksijen yardımıyla parçalanarak enerji elde edilmesidir. Enerji verimi oksijensiz solunuma göre daha yüksektir. Canlıların çeşitli tepkimelere yaptığı, be, yaptığı besin yıkımı olayıdır. Büyüme ve gelişme. Çok hücreli canlılarda hücre bölünmesi ve kütle artışıyla büyüme meydana gelir. Tek hücrelerde ise hücre hacminin artmasıyla büyüme gerçekleşir. Boşaltım. Canlılarda gerçekleşen metabolik olaylar sonucu oluşan artık maddenin vücut dışına atılması olayıdır. Her canlıda metabolik olaya bağlı olarak atı, artık madde meydana gelir. Tek hücrelerde hücre düzeyinde yapılırken çok hücrelerde sistemlerle yapılır. Bitkilerde ise terleme, damarlarla ve yaprak dökümü gibi olaylar sayesinde boşaltım yapılır. Hareket. Bütün canlılar çevreden gelen uyarılara karşı pasif ya da aktif tepki verirler. Örneğin hayvanlarda hareket ederek aktif, bitkilerde ise güneşe yönelerek pasif hareket gösterirler. Üreme. Bütün canlılar nesillerin devamı için ürerler. Üremenin temelinin hücre bölünmelerini oluşturur. Canlıların eşeyli ve eşeysiz olmak üzere iki, par iki, iki çeşittir. Paramesyumun ikiye bölünmesi eşeysiz üremedir. İnsanların üremesi ise eşeyli üremedir. Metabolizma. Canlılardaki yapım ve yıkım olaylarının tamamına metabolizma denir. Yapım olaylarına anabolizma, yıkım olaylarına ise katabolizma denir. Fotosentez, kemosentez ve protein sentezi olayları birer anabolik olay iken sindirim ve solunum katabolik bir olaydır. Uyarılma ve tepki oluşturma. Canlılar dış ortamdan gelen uyarılara tepki verirler. Öglena'nın ışığa doğru hareket etmesi ya da insanın soğukta titremesi bu olaya örnektir. Canlıların temel bileşenleri devamı. Kimyasal yapılarına göre inorganik bileşenler ve organik bileşenler olmak üzere ikiye ayrılır. İnorganik bileşiklerde su, mineral, asit, baz, tuzlar, organik bileşikler karbonhidrat, yağ, protein, vitamin, nükleik asit, A T P, enzimler. İnorganik bileşikler, insanın temel yapısında bulunan su en önemli şeylerden biridir. Bitkilerde yüzde doksan sekize kadar yükseliyor bu oran. Su üretici canlılar tarafından fotosentezde besin üretiminde kullanırken temel maddelerden biridir. Su çok iyi bir çözücüdür. Örneğin sofra tuzu. Sodyum klorür su içine atıldığında sodyum ve klorür iyonları ayrışır. Su molekülleri arasında kohezyon Yüzey gerilimi sayesinde bitki topraktan aldığı suyu toprak yapraklarına kadar taşıyabilir. Suyun öz ısısı yüksektir. Bu deniz ve göl okyanus suların yaşamsal bir ortam sağladığı için dengede kalmasını sağlar. Su donduğunda hacmi büyür. Hmm, bu kadar. Homeostazi için de gereklidir. Mineraller ve özellikleri, vücuttaki metabolizma faaliyetlerinin normal şekilde devam etmesi için mineral içeren besinlerin düzenli olarak vücuda alınması gereklidir. İdrar, ter ve dışkı ile vücuttan sürekli mineral kaybı söz konusudur. Vücutta, vücuttaki birçok enzimin hemoglobin gibi moleküllerin yapısına katılır. Vücut ve hücre sitoplazmalarının osm- ozmotik basıncını düzenler. Vücutta en çok bulunan mineral kalsiyumdur. Kemik ve dişlerin yapısına katılır. Ayrıca kas kasılmaları, sinirlerin çalışması, kanın pıhtılaşması gibi faaliyetlerde de etkilidir. Asitler ve özellikleri. Suda çözüldüğünde hidrojen iyonu veren bileşiklere asit denir. Asitler turnusol kağıdı ile muamele edilecek olursa kırmızı rengini alır. Tatları ekşidir. Bazlar ve özellikleri. Suda çözündüğünde hidroksit, O H iyonu veren bileşiklere baz denir. Bazlar turnusol kağıdını mavi renk aldırır. Canlılardaki organik bileşikler. Canlılarda karbon, hidrojen, oksijen bulunan bileşiklerdir. Organik bileşiklerin en küçük yapı taşına monomer, büyük molekül yapılarına ise polimer denir. Monomerlerin birleşmesi sonucunda su açığa çıktığından bu tip reaksiyonlara dehidrasyon adı verilir. Polimer yapı taşına ayrılması için su kullanıldığından bu tip reaksiyonlara hidroliz adı verilir. Karbonhidratlar ve özellikleri. Canlılar tarafından alınan büyük moleküllü karbonhidratların kullanılması sindirilmesi için gereklidir. Hücrede en kolay sindirilebilen besinlerdir. Hücrede öncelikli enerji verici olarak kullanılırlar. D N A, R N A ve A T P'nin yapısına katılır. Karbonhidrat çeşitleri. Monosakkaritler. Karbonhidratların yapı taşıdır. Sindirilime uğramadan zardaki porlardan geçebilirler. Hektoslular, altı karbonlar vücutta enerji verici olarak kullanılırlar. Bunlardan en çok kullanılan glikozdur. Glikoz hücrelerde oksijenli solunum ile karbon ve suya kadar parçalanır. Karbondioksit ve suya kadar.
Pentozlar, beş karbonlular. Nükleik asitlerin yapısına katılırlar. Riboz şekeri R N A'nın yapısına, deoksiriboz şekeri ise D N A'nın yapısına katılır. Glikoz, üzüm şekeri, fruktoz, meyve şekeri, galaktoz, süt şekeri olarak bilinir. Glikoz ve fruktoz birlikte galaktoz hayvan, glikoz ve fruktoz bitkilerde, galaktoz hayvanlarda üretilir. Disakkaritler. İki monosakkaritin glikoz bağları ile birleşmesi, glikozit bağları ile birleşmesi sonucunda oluşur. Disakkaritlerin hücre zarındaki porlardan geçemezler. Üç çeşit disakkarit vardır. Bunlar maltoz, laktoz ve sakrozdur. Maltoz, glikoz ve glikozun glikozit bağıyla birleşmesi sonucu oluşur. Su ortaya çıkar. Glikoz ve galaktozun birleşmesi sonucu laktoz ortaya çıkar ve su. Glikoz ve fruktozun birleşmesinden de sakroz yani çay şekeri ortaya çıkar. Polisakkaritler, çok sayıda glikozun glikozit bağı ile birleşmesinden oluşan büyük moleküllü karbonhidrat çeşididir. Glikojen, nişasta, selüloz ve kitin bunun örneklerindendir. Çok sayıda glikozun birleşmesi sonucu farklı karbonhidratların oluşması nedeni glikoz moleküllerinin bağlanma şekillerinin farklı olmasıdır. Nişasta, bitkilerde üretilen glikozun fazlasının depo şeklidir. Glikojen, hayvanlardaki glikozun fazlasının depo şeklidir. Glikojen genellikle karaciğer ve kas hücrelerinde depolanır. Selüloz sadece bitkiler tarafından üretilir ve hücre çeperinin yapısına katılır. Hayvanlar tarafından sindirilemezler. Ancak hayvanların bağırsağında bulunan tek hücreli canlıların salgıladığı enzim selüloz sayesinde selülozu glikoza sindirerek faydalanabilirler. Kitin, azotlu bir polisakkarittir. Böceklerin dış iskeletini oluşturur. Mantarların hücre çeperine katılır. Yağlar, lipidlerin özellikleri. Suda çözünemezler. Etler, kloroform, benzen ve aseton gibi organik çözücüler, çözücülerde çözülürler. Hücre zar yapısına katılarak zarın oluşmasını sağlar. Fosfolipid ve steroidler hücre enerji verici besin olarak kullanılırlar. Karbonhidratlara ve proteinlere göre daha fazla enerji verirler. Vücuda alınan fazla karbonhidratlar ve proteinler yağda dönüşerek vücutta birikir.
Yağda eriyen vitaminler A, D, E, K vücuda alınması için gereklidir. Yağlar vücudu darbe ve ısı değişimlerine karşı korurlar. Yağların solunumda parçalanabilmesi için çok miktarda oksijene ihtiyaç duyulur. Bunun sonucunda bol miktarda metabolik su oluşur. Bu yüzden çölde yaşayan, kış uykusuna yatan ve göç eden hayvanlarda fazla miktarda yağ depo ederler. Nötral yağlar. En küçük yapı taşları yağ asitleri ve gliseroldur. üç yağ asidi ve bir gliserolün ester bağıyla birleşmesi sonucunda nötral yağlar, trigliserit ve üç moleküllü su oluşur. üç yağ asidi ve gliseril, trigliserit ve üç tane su molekülü oluşturuyor. Bazı yağ asidi çeşitleri hayvanlar tarafından üretilmeyip bitkilerden alınırlar. Böyle yağ asitlerine esansiyel, temel, zorunlu yağ asitleri denir. Nötral yağlar. Vücutta en fazla bulunan yağ türü olup hücrede enerji verici olarak kullanılan yağdır. Fosfolipidler, fosfat içeren bir baş ve buna bağlı iki yağ asidi zincirinden oluşurlar. Fosfolipidler hücre zarı ve organel zar yapısını oluşturur. Steroidler, halkasal yapıya sahip olan yağ asidi çeşididir. Steroidler hücre zarının dayanıklılığını arttırır ve zar, zar geçirgenliğinde etkili olurlar. Bir steroid çeşidi olan kolesterol vücuda fazla alındığın miktarda alınacak olursa damar içi duvara yapışarak damarın iç çeperinin daralmasına neden olur. Bu duruma damar sertliği denir. Proteinler ve özellikleri. Sudan sonra canlı yapısında en fazla bulunan bileşiklerdir. Temel yapı taşları amino asitlerdir. Amino, amino asitlerin mutlaka bir amino grubu, karboksil grubu, hidrojen grubu, radikal grubu vardır. Amino asitlerde değişen sadece radikal gruptur. Hayvanlar bazı amino asitleri sentezleyemezler. Bu amino asitleri dışarıdan hazır olarak alırlar. Bu amino asitlerde temel amino asitler denir. yirmi amino asidin sekiz tanesi esansiyel amino asittir. Amino asitler birbirine peptit bağları ile bağlanırlar. Proteinler hücrenin temel yapısını oluştururlar. Proteinler enzim ve hormonların yapısına katılır. Mikroplara karşı savunmada etkili olan antikorların yapısını oluştururlar. Hemoglobinin yapısına katılır.